Teknologlar YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Google Chrome nasıl kaldırılır ve tekrar nasıl indirilir bunun anlatımını yapacağım. Anlatıma geçmeden önce kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Öneri, düşünce veya görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz veya sorunlarınızı belirtirseniz yaptığımız kayıtlarla ilgili olsun yardımcı olmaya çalışırız. Yani bu konularla ilgili. Arkadaşlar şimdi isterseniz Google Chrome nasıl kaldırılır ve nasıl indirilir ona bir bakalım. Öncelikle Google Chrome'u tekrar yükleyeceğimiz için elimizde bir Google Chrome'un setup exe'si olması gerekiyor. Yani kurulum dosyasının olması gerekiyor. Bunun için Google Chrome'u kaldırmadan önce isterseniz onun kurulum dosyasını indirelim.
Google F A
Ben burada Google Chrome'u açmıştım. Buraya
G O G E R C H O M A I N I
Google Chrome indir yazıyoruz.
Google Chrome, özelleştirilmek üzere tasarlanmış hızlı, başlık seviye 3 link.
Bakın burada Google'ın sitesi zaten altında görüyoruz aşağıda.
Link Google. Google C.
Buraya giriyoruz.
Google Chrome, özel. Size özel bir tarayıcı başlık seviye 1.
Arkadaşlar burada başlık seviyesi 1 ile bu duyduğumuz başlık seviyesi 1'in üzerine, yani bu yazının üzerine geliyoruz ve tablarla ilerliyoruz.
Buradan indirin düğmesi.
Evet, buradan indirin diye bir seçenek var. Buna tıklıyoruz.
Grafik Google Chrome logosu düğmesi başlık seviye 1 Windows için Chrome U indiri Windows 11 bölü 10 64 bit için.
Burada Windows için bakın burada söylüyor.
Onay kutusu işaretli, kullanım istatistiklerini ve kilitle kullanım istatistiklerini.
Burayı tabla devam edelim.
Daha fazla bir Google hizmet Chrome ve Chrome OS X kabul et ve yükle düğmesi.
Kabul et ve yükle seçeneğine basalım.
İndiriliyor 8,5 MB, Chrome Setup Exe uyarı, indirme işlemi tamamlandı. Chrome
Evet, şu anda Google Chrome indirdik. Bakın İndirmelerde de
İndirme. Bugün link Chrome Setup Exe.
bunu görüyoruz. Şimdi burayı tamamen Alt F4 ile kapatalım. Şimdi arkadaşlar Google Chrome'u isterseniz kaldıralım.
Masaüstü liste OB denetim masası 4 bölü 10.
Denetim masasına girelim.
Denetim P O G R A M L A R.
Buraya programlar ve özellikler yazalım.
Programlar ve özellikler link.
Veya programlar yazarak da bulabilirsiniz. Siz bilirsiniz.
Klasör G Do Mi Google Chrome yayıncı L L C, yüklenme tarihi, 6.
Bakın burada Evet, burada Enter'a basalım.
Google Chrome U, kaldır iletişim kutusu Google Chrome U, kaldırmak istediğinizden emin misiniz?
Görüyorsunuz. Bakın burada diyor ki
Kaldır düğmesi 1/2. İptal düğmesi 2/2, kapat düğmesi, tarama verileriniz de silinsin mi?
tab'la ilerleyelim. Burada bir şey görmemiz gerekiyor.
Onay kutusu işaretli değil.
Bakın tarama verileriniz de silinsin mi diyor. Arkadaşlar eğer siz bir sorun yaşıyorsanız ve bu yüzden kaldırmak istiyorsanız benim size tavsiyem tarama verilerini sil onay kutusunu işaretleyin. Ama ben tekrar yükleyeceğim ve oradaki yaptığım etkinlikler, işte şifrelerim vesaire bunlar gitmesin diye ben bunu işaretlemeyeceğim. Çünkü bende bir sorun yok. Tamamen nasıl kaldırılıp tekrar yükleneceğini gösterme amaçlı yaptığım için
Kaldır düğmesi 1/2.
tab'la ilerleyip kaldıra basalım.
Programlar ve özellikler, klasör görünümü liste, Google Chrome, yayıncı, Google LLC, Microsoft, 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 OB kaldırma, Pro, OB, OBS, kaldırma anketi, Google Chrome ve diğer bir OB, Pro, kaldır, kaldır düğmesi C fikrini, düğmesi C Chrome U, tekrar yükle.
Evet, birazdan bakın burada evet, burada Edge açıldı. Kaldırma anketi çıktı ve Google Chrome'u tekrar yüklemek ister misiniz gibi bir seçenek söylüyor. Ama biz zaten indirdiğimiz için gerek yok. Burayı kapatalım.
Sekme uyarı isteğe bağlı tanımlam, OB, program, Microsoft, OBS 30 nokta, Pro, Pro, Micro,
İşte Edge'de bir kapansa. Evet. Arkadaşlar şimdi bilgisayarımızda Google Chrome yok. Siz tarama verilerinizde sorun yaşadığınız için işaretlediniz. Tabii şifrelerinizi vesaire aldıktan sonra ve tamamen sildiniz. Arkadaşlar şimdi Google Chrome'u isterseniz yükleyelim.
Micro, OBS, O, Masa, H, Harun, Harun, E,
Nerede? İndirilenlere gidelim önce. Windows 11'de kullanıcı dosyanıza giriyorsunuz. Adını her ne yaptıysanız.
Araba belge indirilenler 5 E, G, S, C, Chrome Setup X 1/1.
Buradan indirilenlere geliyoruz ve Google Chrome Setup Exe dosyasına basıyoruz.
Windows diyalog indirilen metin geçersiz.
Evet, burada birazdan Google Chrome'un yükleneceğine dair bir uyarı geldi.
Google yükleyici iletişim.
Ya burada şey diyor, indiriliyor diyor. Hatta bakalım ne diyormuş.
Google yükleyici iletişim kutusu indiriliyor.
Evet, indiriliyor diyor. Evet, indi. Şu anda yükleme aşamasına geçecek. Ve ben tarama verilerini silmediğim için olduğu gibi Chrome gelecek.
İndirilenler E görünümü OBS Google Google C Chrome.
Yani, evet, bakın olduğu gibi geldi. Ben ana sayfayı da Google yapmıştım. Yani yeni sekme gelmesin diye.
In O B O O H A
Hatta yüklenmişken onu da göstereyim. Arkadaşlar burada Google Chrome açtıktan sonra alt tuşuna basıyoruz.
Araç çubuğu.
Ana sayfa, yani Google Chrome açılır açılmaz direkt Google'ın gelmesi için ne yapmamız gerekiyor? Bunu anlatacağım. Üstüne bu anlatımın.
Menü S çıkış K ayarlar L 21 bölü belge meş ayarlar B Siz ve Google 1 bölü 15.
Yukarı okla hareket edelim. Ayarlara girelim. Tab'la bir kere tab'a basalım. Ondan sonra da oklarla devam edelim aşağı oklu.
Otomatik gizlilik perform görünüm arama mod varsayılan tarayıcı başlangıçta 8 bölü 15.
Arkadaşlar başlangıçta diye bir seçenek var. Buna basıyoruz.
Geçerli sayfa.
Tab'a basıyoruz.
Başlangıçta grup belirli bir sayfayı veya sayfa grubunu aç seçim düğmesi işaretli 3 bölü 3.
Belirli bir sayfayı veya sayfa grubunu aç. Seçim düğmesi bunu işaretlememiz gerekecek. Diğer seçeneklerle bir işimiz yok.
Diğer işlemler yeni sayfa ekle link.
Tab'a basıp yeni sayfa ekleyi bulacağız oraya. Yazı kutusuna www.google.com yazıp tamama basacağız ve tamamen artık Google Chrome açıldığında da ana sayfada hiçbir şey, yani o yeni sekme kısmı gelmeden Google kısmı gelecek. Bunu da kısa bir bilgi olarak anlatmış olayım.
Araç çubuğu Go. İndirilenler O O B S O.
Evet arkadaşlar, bugünkü anlatımım bu kadar.
San kaydı durdur onay kutusu işaretli.
Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.